Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Belirtileri, öksürük, ateş, solunum sıkıntısı ama çok farklı gidişleri de olduğunu görüyoruz.
Bir şey diyeceğim. Ben bugün canlı yayın yapamayabilirim.
Örneğin işte ishal, kusma gibi belirtilerle seyredenler var.
Birazcık yorgunum. Neden derseniz
Ee, yine e, bir takım nörolojik belirtilerle, deri, iltihabı diyelim ya da sinir tutulumuyla giden e, vakalar var ve son e, özellikle işte dört beş haftadır da bir pıhtılaşmayla ilgili bir sorun var ve biz e, bu virüsten ziyade bunun neden olduğu pıhtılaşma sorunlarıyla ilişkili bazı belirtiler görüyoruz diye e, öğrenmeye başladık.
bir şey için uğraşıyordum. Bir video çekecektim aslında. Onun için uğraşıyordum. Arka planı falan yapıyordum. Çok yoruldum. Birazcık ekmek aldım. Sonra birazcık böyle uzandım. Yattım. Sonra bir baktım. Susadım. Su içtim. Yattım. Sonra böyle bir su içeyim dedim.
Şöyle sorayım, çok net net soru cevap yapalım.
Yeniden su içtim.
Çünkü merak ediyorum ve çok da soru geliyor.
Bu sefer birazcık başım döndü.
Yani e, aileler haliyle.
Ben birazcık böyle uyuyacağım.
Siz Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlık Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı.
O yüzden bugün canlı yayın olmayabilir. Lütfen sorun etmeyin bunu.
Hastanenin e, başında bulunuyorsunuz ve çocuklarımız bizim çok önemli yani bu süreçte. Şimdi hastanede e, <clears throat> Kawasaki hastalığından ötürü bu semptomlardan e, ötürü dolayı hastaneye gelen çocuklar var mı?
Bir dakika arkadaşlar. Şu an yeni bir şeyler var. He, çekiliş var. On nesne oyunda.
Varsa sayısı kaç?
He.
Bir ikincisi koronavirüs.
Oyundan kaldırılan on nesne var.
Gözlerde e, gözüken semptomlar aynı şekilde mi seyrediyor?
Neyse arkadaşlar, ben şeylere baktım da birazcık bildirimlere baktım. Birazcık kafayı yedim.
E, hastanede koronavirüsten dolayı yatan çocuk sayımız var mı?
İyice kafayı yedim. Neyse arkadaşlar, ben size dedim.
beş yaş altı ya da beş yaş üstü e,
Canlı yayın gelmeyebilir.
Çok
Ya tabii canım, abi öyle kalıyor.
Birincisi evet, bizim hastanemizde
Gelen sesler için özür dilerim.
yatan çok sayıda e, oldu.
Neyse, görüşürüz. Bay bay.